Nasıl ayarlıyorum? Çok sıcak hocam, bilmez. Oraya hemen oraya, şuraya doğru alsak daha.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Bu okumuş olduğumuz ayet-i kerimede Ankebut suresinde Yüce Allah, her nefis ölümü tadacaktır, sonra yine bize döndürüleceksiniz buyuruyor. Merhumeye dünyevi ve uhrevi haklarınızı helal edin. Helal edin. Helal edin.
Yaklaşık olarak herkes tanıyordur diye düşünüyorum. Ben beş yıldır birlikte çalışıyorum. Bana abla, anne, kardeş, arkadaş, dert ortağı her şey olmuştur. Eğer bir hakkım varsa helal olsun. Kendisini zaten herkes tanıyor. Yüce gönüllü, yardımsever, çalışkandır. Ve başka da söyleyecek bir şey yok. Nur içinde yatsın diyorum.
Kıymetli çalışma arkadaşımız ve annesini ebedi istirahatgahına uğurluyoruz. Her ölüm büyük bir acıdır, büyük bir kayıptır. Ama bazı vefatlarda acı, hüzün, ıstırap birlikte gelir. Rabbim cennetiyle müjdelediği kullarından eylesin. Güler yüzlü, çalışma azmi ve dürüstlüğü ile bende derin izler bırakmıştır. Merhumenin geride kalan çocukları bizim çocuklarımızdır. Erdemli Devlet Hastanesi olarak onların bundan sonraki yaşantılarında her daim yanlarında olacağız.
Birahmetike ya Erhamer Rahimin emma ba'd. Ya Rabbi, hallerimiz sana malum, bizlere şahitsin, bizlerden haberdarsın. Duamızı, niyazımızı, şuradaki meclisimizi, toplantımızı kabul eyle. Zülfiye ablamızı affın ve mağfiretin, yardım ve inayetin, lütuf ve kereminle müşerref eyle, muhafaza eyle. Ya Rabbi, Ya Rabbel Alemin, şurada bulunan değerli kardeşlerimizin, ağabeylerimizin, ablalarımızın kalplerinden, gönüllerinden geçenlere de şahitsin. Vesileyle birlik, beraberlik, kardeşlik ve muhabbetle yaşayabilmeyi bize nasip eyle ya Rabbi. Cümle geçmişlerimizin ruhları için, Zülfiye ablamızın ruhları için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Cenaze yeri var. Orada cenazeye alındıktan sonra namazı mütakip defin işlemleri tamamlandıktan sonra saat on dört otuzda
Tamam.
Cenazemizi.